Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bu bölümde gene arkadaşlar part iki için beş like demiştim. yedi like geldiği için şimdi part ikisini çekiyorum. Evet. Ama videoyu silmiştim. Videoyu sildiğim için sıfır yaşında başlamak zorunda kaldım. Hepinizden özür diliyorum. Ama diğerlerinde bundan devam edeceğim. Şimdi benim bir tane base bulmam lazım. Nerede base bulabilirim?
Угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам.
Arkadaşlar base'i de buldum ama evet, ben burada büyürüm. Kış olunca da içeri girerim. Ne güzel. Ne güzel base. Ama arkadaşlar videonun eğlencesi kalsın en azından diye şu anda base'e pek girmeyeceğim. Arkadaşlar neyse, şimdiden altı yaşına geldim ve üç dakika geçti. üç kırk iki daha doğrusu. Merhaba seni kebelek. Sen büyüyünce benim bebekliğimi geçersin.
Bam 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 bam
Spiderman, Spiderman, şarkının gerisini ben bilmem. Düz duvara tırman gel, görevi yap, yap da gel. Aman dereye düşme. Arkadaşlar neyse, şeyi bırakalım. Ee, buradan çıkmamız lazım. Arkadaşlar bu yüz yaşına geldikten sonra eğer yine de like atmaya devam ederseniz bu sefer bayağı adı zor okunan ama bundan da bir tık daha güçlü ve gene otçul bir tane yaratık büyütmeye çalışacağım ve o seksen beş dakikada büyüyor.
Bam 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 bam
bam bam bam bam bam bam bam bam bam bam bam bam.
Bam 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 bam
bam bam bam bam bam bam bam bam bam bam bam bam bam. Arkadaşlar büyüme evresi geçirdim. Sen ne yapıyorsun lan?